Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün ödüllü saklambaç oyunumuz var.
Var.
İlk önce bunu gösterelim. Burada 4 tane ödülü seçeceğiz. 5 kere sobeleyen. Buradan istediğimiz ödülü seçeceğiz. Ve şansımıza kime gelirse artık onun kaderi olacak. Bunu alalım.
Evet, 5 kere sobeleyip kazanan bu 4 yumurtanın içinden çıkan, topun içinden çıkan ödülün sahibi olacak.
Evet. Çok heyecanlıyız.
Ödülleri ben yazdım. Aslan'la Zeynep'in ödüllerden haberi yok. Şimdi saklambaç oyunumuz başlıyor.
Evet.
Aslan ebe olmak istedi.
Evet.
İlk Aslan, hadi yum.
Hadi koş Aslan. Koş koş koş. Hadi. Ona kadar, tamam mı ablacığım?
İkiye kadar sayacağım baba.
Tamam, ona kadar sayıyoruz.
Ama ona
Başla Aslan.
İkiye kadar sayacağım.
Tamam.
tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13.
Zeynep mutfağa saklandı.
Oldu.
Oldu. Aslan şimdi Zeynep'i arıyor bakalım. Nerede saklanmış acaba? Koş Aslan.
Sobe, sobe.
Evet, Aslan birinciyi sobeledi. Bravo Aslan.
Bir daha mı sayıyor şimdi Aslan?
Hayır, şimdi sen sayıyorsun.
Ay, hayır dur, daha biraz.
Aslan oyunu karıştırdı, bir saniye. Ona hemen anlatalım. Aslan 5 kere sobeleyen açacak ödülü, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Hadi şimdi sen saklanacaksın. Zeynep yumacak.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oldu mu? Oldu.
Olmadı.
Ya şimdi?
Şimdi oldu Zeynep.
Nereye giriyor arkadaşım bu ya? Olmadı, olmadı, olmadı. Nereden başlasam acaba? Şuradan. İşte.
Koş Aslan, koş Zeynep, koş koş. Bravo Zeynep, çak. Aslan bir tane yenilgiyi kabul etmedi. Ama daha 3 tane daha hakkımız var Aslan. Aslan'ı oyuna tekrar zorla getirdik sobelendikten sonra.
3, 4, 5,
Oldu.
Evet, sobe.
Aslan Zeynep'i arıyor.
Anne la, söylesene.
Söyleyemem. Bulman lazım, söyleyemem.
Zeynep sobe.
Aslan Zeynep'i gördü. Zeynep sobelendin.
Sobe.
Ay. 2-1 oldunuz. Çak Aslan, süpersin.
Hadi
Sıra bende.
Şimdi Zeynep tekrar
bakalım.
Hayır, sıra bende, saklamasın.
sayıyor. 3 olan
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
kazanıyor.
Oldu mu?
Olmadı.
Oha!
Oldu.
Oldu.
Şuraya bakalım ilk önce. Şuraya da bakmak lazım. Gördüm.
Gel.
Aslan yine sobelendi. 2-2 oldu.
Aslan hadi gel, ödüllerin sırası bir kişi. Hadi gel, koş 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 koş. Gel sen de koş koş.
Hadi Aslan sıra sende, şimdi sen yum.
Hadi hadi. Aslan ödül çekeceğiz ben bunu kazanırım.
Aslan yine sobelenmeyi yediremedi şu anda. Biz onu bir ikna edelim.
Evet ya.
Evet, Aslan'ı tekrar ikna ettik. Şimdi yine sayıyor. Zeynep saklanıyor. Oldu Aslan.
Şöyle şöyle şöyle.
Ay Zeynep çok zor yere saklanmıştı ama Aslan onu hemen buldu. Yes, Aslan 3 oldu. Çak Aslan.
Of ya. Sıra bende.
Bu son tur. Eğer Zeynep Aslan'ı sobeleyemezse ödülü Aslan kazanıyor. Sobelerse ikisi de birer top çekme hakkı kazanıyorlar.
İki tane ödül açabilirim.
Şimdi Zeynep sayıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oldu mu?
Olmadı.
Oo yok. Bismillah.
Olmadı da.
Hadi.
Olmadı.
Ne oha ama ya.
Evet Zeynep oldu.
Aa, nereye girmiş? Şuraya bakayım, hareket etmiş. Şuraya bir bakmak lazım. Aa, gördüm.
Koş.
Anne ben de Aslan hadi.
Anne.
Hadi ikimiz de ödül açıyoruz.
Ben söylemedim. İkiniz de kazandınız. Çak Zeynep, çak.
Aslan hadi ikimiz de ödül açıyoruz.
Şimdi Aslan'la Zeynep'in çekişmeli süren saklambaç oyunundan sonra 3-3 berabere kaldılar.
Ödüllere geldi.
Aslan'ın büyük mücadeleleri sonucunda.
Ama arkadaşlar 5 dedik ama 3'e
Şimdi
Artık
indirdik. Birazcık kolay olsun diye kardeşim.
evet.
Ben de şunu seçiyorum. Ay çok heyecanlıyım.
Aslan seçti. Bakalım Aslan'a ne çıktı?
Ben bunu açamayacağım. Kırmaya korkuyorum.
Önce Aslan açsın Zeynep. Sonra sen o açsın nasılsa.
Tamam.
Ne yazıyor?
Bakayım.
Bakalım aç bakalım ne yazıyor Aslan'a.
Dur şöyle birazcık yardım edeyim.
Ne çıktı?
Sinema. Nasıl?
Ne çıktı Aslan sana göster bakalım.
Sinema. Göster. Al arkadaşlara doğru.
Şumaya.
Sinemada mısır ve kola yemek şartıyla bir sinemaya gidiyor Aslan.
Oo.
Hayır.
Az Zeynep'e ne çıktı bakalım?
Bir dakika okuyayım. Hugo. Hugo yazıyor burada.
Huggy Wuggy mi?
Ya!
Neden istemiyor musun Huggy Wuggy oyuncağını?
Hayır, oyuncağı ya.
Tın Zeynep Aslan'a çıksaydı çok sevinirdi. İsterseniz ödüllerinizi değiştirebilirsiniz.
Bana ne?
Anne bir daha açabilir miyiz?
Hayır, birer tane.
Lütfen.
Bu oyunda birer tane vardı. Aslan sen Huggy Wuggy oyuncağını istiyor musun?
Evet.
Tamam, Aslan onu seçsin. Sen de sinemayı istiyor musun Zeynep?
Sinema.
Tamam, ikinizin de ödülü
Ama
Kolora.
değişti.
anne bir tane daha yapalım ve bunları da açalım diyorum ben.
Evet.
Lütfen.
Çok merak ettim çünkü değil mi içinde ne olduğunu.
Evet.
Bir sonraki oyunda da onları açarsınız.
Ama ya.
Bay bay arkadaşlar.
Bak. Bu da yüzünden sonra ne Bu da
Evet. Arada bir tatsızlık çıktı.
Hayır, sinema benim artık.
Çok çekişmeliydi çünkü oyunları.
Sinema bana çıktı Aslan. Hiçbir şey demeyeyim.
Evet, Zeynep sinemaya gidecek annesiyle birlikte.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Aslan da sürpriz Huggy Wuggy oyuncağını kazandı.
Bunu koyun. Bunu koyun.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.